Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda sizlere tabletinizden Karaoğlu Eğitim web sayfasına giriş yapmanız ve derslerinizi rahatlıkla takip edebilmeniz için ihtiyacınız olan iki adet uygulamanın kurulumunu göstereceğiz. Öncelikle Android tabletimizde yer alan Google Play Store'u açıyoruz. İnternetimize bağlandıktan sonra açtıktan sonra üst kısımda bulunan arama bölümüne uygulamamızın adını yazıyoruz. İlk uygulamamız Photon. Photon yazdığımızda zaten uygulama çıkıyor. Mavi dünya işareti olan uygulama. Ara diyoruz. İlk sırada çıkan Photon Flash oynatıcı ve tarayıcı uygulamasını tabletimize indiriyoruz. Mavi dünya işaretli olan uygulama. Açıldıktan sonra sayfayı yükle diyoruz. Kabul et diyoruz. Ve uygulamamızı tabletimize indiriyor. Bu uygulama sayesinde e, derslerimize rahatlıkla girip videolarımızı rahatlıkla seyredebiliyoruz. Bu aynı Google Chrome, Opera, Safari gibi internet tarayıcısı. Sadece Flash tabanlı. Evet, uygulamamızı tabletimize indiriyoruz. Bir diğer uygulamamız için yeniden sağ üst kısımda bulunan arama butonuna tıklıyoruz. Ve buraya Adobe uygulamanın adını yazıyoruz. O da çıktı. Yeşil e, bir işareti var. Onun da ara diyoruz. Evet, uygulamamız açıldı. İlk sırada çıkan uygulamamız. Bunu da yükle diyoruz. Kabul et diyoruz. Bunun da simgesi yeşil, e, dört tane bilgisayarı birbirine bağlayan bir simgesi var. Bu uygulama sayesinde canlı yayınlarımıza bağlanabiliyoruz. Canlı dersler sırasında öğretmenlerimize soru sorabiliyoruz. Öğretmenlerimizin anlattığı dersleri takip edebiliyoruz. Aynı zamanda öğretmenimizi de canlı olarak görüntüsüyle görebiliyoruz. Tabii ki sesini de duyabiliyoruz. Evet, bu uygulamamızı yükledik. Ana sayfamıza geliyoruz. Her iki uygulamamızın da kısa yollarını e, tabletimizin ana ekranına atadı. Daha sonra Photon Browser'ı tıklıyoruz. Ve bize internet tarayıcısını açıyor. En üst kısımda diğer tarayıcılarda olduğu gibi e, adres buton çubuğu var. Hemen yanında yıldırıma benzeyen bir işaret var. Ve e, en sağda da çarka benzeyen bir simge var. Oradan ayarlarınızı yapabilirsiniz. Yıldırım işaretinden flash'ı aktif edeceğiz. Ama öncelikle adres çubuğuna Tıklıyoruz. Buradaki adresi silip Karaoğlu Eğitim adresimizi yazıyoruz. w w w nokta karaogluegitim nokta com. Türkçe karakter kullanmıyoruz. Ee, Türkçe karakter kullandığımız takdirde ya da adresi yanlış yazdığımız takdirde bizi arama sayfasına yönlendirecek. Bu en fazla karşılaştığımız hatalardan biri. Örneğin hatta hemen yazalım. Adresi yanlış yazdık. Açmadı sayfamızı. Karaoğlu yazalım. Bu şekilde yazdığımızda da bizi arama sayfasına yönlendirir ve farklı adresler çıkar karşımıza. O yüzden adresi doğru yazmaya muhakkak dikkat edin. Karaoglu Eğitim nokta com Git diyoruz. Ve gördüğünüz gibi giriş sayfamızı açtı. Ee, sanal dershaneye hoş geldiniz diyor. Bir manzara resmi karşınıza çıkıyor ve sağ üst kısımda kullanıcı adınızı yazacağınız bir kutucuk ve hemen altında da kullanıcı şifrenizi yazacağınız bir kutucuk var. Ee, bu kullanıcı adı ve şifreleri sizlere telefonla mesajla gelen kullanıcı adı ve şifreleri. Ama onun öncesinde yapmamız gereken bir işlem var. Ee, burada Click Lightning Bolt for Flash diyor. Yani Flash e, uygulamamızı aktif edecek. Bizim web sayfamız Flash tabanlı bir web sayfası olduğu için bunu yapmamız gerekiyor. Hemen orada bulunan yıldırım işaretine bir kere tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi üzerinde çarpı şeklinde bir işaret oluştu. Sayfa yeniden açıldı. Ve buraya kullanıcı adımızı yazıyoruz. Bizlere telefonla gelen ve şifremizi yazıyoruz. Giriş yap diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sayfamız açıldı. Derslerimiz açıldı. Profil sayfamız, ödevlerimiz, canlı yayın bölümümüz, mesajlarımız hepsi burada mevcut. Şimdi e, genellikle sohbet bölümünü göremeyebilirsiniz. Sayfa biraz büyütülerek açıldığı için sayfanızı yukarı kaydırdığınız takdirde hemen burada çevrim içi kısmından online olan arkadaşlarınızı, öğretmenlerinizi görüp onlarla konuşabilirsiniz. Sorular sorabilirsiniz. Şimdi dersler bölümüne girelim. Normalde bildiğiniz gibi diğer tarayıcılardan tablet veya Android cihazlar üzerinden girdiğinizde derslerimiz açılmıyordu. Ama şu anda Photon üzerinden girdiğimiz için derslerimizi rahatlıkla açabiliyoruz. Buradan derslerimizi çalışıp, videolarımızı izleyip, testlerimizi çözüp başarılı birer öğrenci olma yolunda uygun adımlarla ilerliyoruz.
Evet, bugünlük bu videomuz bu kadar. Ee, diğer uygulama otomatik olarak zaten, yani Adobe Connect uygulaması ile ilgili herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Canlı yayın açıldığında direkt canlı derse katıl butonuna tıkladığınız takdirde zaten sizi otomatik olarak canlı derse Adobe Connect üzerinden bağlayacaktır. Onu sadece tabletinize yüklemeniz yeterlidir. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.